Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çeşitli çember soruları çözeceğim, anlatacağım. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Yandaki üçgenler eşkenar üçgen ve üçgenlerin tabanı çemberin merkezinden geçmektedir. Bakın burada iki tane eşkenar üçgen var ve şu tabanları çemberin merkezinden geçiyor. Çemberin çapı 100 santimetre olduğuna göre üçgenlerin çevresi toplam kaç santimetredir? Bu soruyu ilk önce kısa yoldan anlatacağım. Yani zihinden yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Çemberin çapı 100 santimetre. Bakın şuradaki çemberin çapı aynı zamanda bu üçgenlerin tabanlarından oluşuyor, değil mi? Çemberin çapında iki tane kenar var bakın. İki tane kenar 100 santimetreymiş. Peki diğer kısımlara bakalım üçgenlerin. Bakın şurada da iki kenar var. O zaman burası da 100 santimetre. Diğer üçgende de üst kısımda iki tane kenar daha var. Bunlar da 100 santimetre. O zaman ne oluyor? 100, 200, bir de tabanlar var. Yani buradaki üçgenlerin çevresi 300 oluyor. İşlem yaparak devam edelim. Çemberin çapı 100. Yani şuradaki çap 100. Şimdi şuradaki merkezden kenara kadar gelen yer yarıçap oluyor. Yani 100'ün yarısı. 100 bölü 2 eşittir 50 santimetre. Yani yarıçap 50. Bu yarıçap aynı zamanda bir üçgenin bir kenarı oluyor. Ve üçgenler eşkenar. O zaman diğer kenarlar da 50 değil mi? Buralar da aynı. Peki üçgenlerin çevresini bulmak istediğimde bir üçgenin çevresi 3 kenardan oluştuğu için 50 çarpı 3 diyorum eşittir 150. Yani bir üçgenin çevresi 150. İki üçgen 150 çarpı 2 eşittir 300. Demek ki sorumuzun cevabı 300 santimetreymiş. Buradaki iki tane üçgenin çevresi 300 oldu. İkinci soruya bakalım. Yandaki özdeş çemberlerden bir tanesinin yarıçapı 20 santimetre ise dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? İki tane özdeş çember var ve bir tanesinin yarıçapı 20 santimetre. Şöyle gösterelim. Şuraya bir K harfi koyalım. Bakın burası eşittir R eşittir 20. Şimdi buradaki diğer yarıçap da 20 oluyor değil mi? Burada bir yarıçap var. Burada da bir yarıçap var. Burası da 20. Devam edelim. Diğer üç çembere geçelim. Merkezi yapalım. Burası da bir yarıçap. Burası da bir yarıçap. Yani buradaki çizginin hepsi 4 tane yarıçaptan oluştu. 20 çarpı 4 eşittir 80. Demek ki buradaki çizgi 80. Hatta bir isim verelim. Mesela AB Doğru parçası diyelim. Buradaki AB doğru parçası ile dikdörtgenin uzun kenarı aynı değil mi? Bakın aynı uzunlukta. O zaman burası da 80 oluyor. Diğer uzun kenar da 80 oluyor. Şimdi dikdörtgenin çevresini bulacağız. Kısa kenar lazım. Kısa kenarı da şöyle yapalım. Bakın şurası çemberin yine yarıçapı. Bir tane daha çizdim de şurası çap oluyor. Bakın bir tane yarıçap burada, bir tane yarıçap burada. Ne oluyor? Yarıçap 20 idi. O zaman 20, 20 de burası. Yani şuradaki ile şuradaki 40 oluyor. O zaman buradaki çap 40 ise buradaki kısa kenarla buradaki çap aynı olduğuna göre o zaman kısa kenarda 40 olur. Burası da 40 olur. Şimdi artık dikdörtgenin bütün kenarlarını öğrendim. Çevresini bulacağım. Uzun kenar 80, diğeri de 80. Hatta bunları şöyle de yapabiliriz farklı bir yoldan. Bir uzun kenarla bir kısa kenarı toplayalım. 80, 40 daha 120. İkişer tane olduğu için 120 ile 2'yi çarpalım. Eşittir 240. Demek ki buradaki dikdörtgenin çevresi 240 santimetreymiş. Üçüncü soru biraz zor bir soru. Okuyalım. Yandaki büyük çemberin çapı küçük çemberin çapının 3 katıdır. Büyük çemberler özdeştir. Yani şu iki büyük aynı. Dikdörtgenin çevresi 200 santimetre olduğuna göre büyük çemberin çapı kaç santimetredir? Şimdi şuradan başlayalım. Bakın küçük çemberi bilmiyoruz değil mi? Şöyle bir küçük çemberin çapını çizelim. Bilmiyorum, boş bir kutu yapıyorum. Büyük çember küçük çemberin 3 katı. Büyük çemberin çapını çizelim. Şöyle. Bir kutu ise küçük çember, o zaman büyük çemberin çapı 3 kutu olur. Diğer büyük çember de özdeş olduğuna göre o zaman bunun da çapı 3 kutu. Şimdi buradan dikdörtgene çıkalım. Bakın çemberin çapı, büyük çember bu ve bu. Yani şuradaki çizginin hepsini toplarsam yukarıdaki dikdörtgenin uzun kenarıyla aynı oluyor. Peki ne var burada? 3 kutu, 3 kutu 6, bir de burada 7 kutu. Yani 7 kutudan oluşuyor. 7K yazalım. Diğer uzun kenar da 7 kutu. Şimdi gelelim kısa kenara. Kısa kenar bakın bir çemberin çapı 3 kutudan oluştuğuna göre şöyle çizeyim. Kutunun ortasından geçtik ama önemli değil. Şimdi şuradaki çap 3 kutu olduğuna göre buradaki çap ile buradaki kısa kenar da aynı olduğuna göre, aynı uzunlukta olduğuna göre o zaman burası da 3 kutu oluyor. Diğer kısa kenar da 3 kutu. Şimdi dikdörtgenin çevresinde neler var? Bakın 7 kutu, 7 kutu 14 oldu. 3 kutu burada var 17, 3 kutu da burada var 20. Demek ki dikdörtgenin çevresi 20 kutudan oluşuyor. 20 kutu eşittir ne diyordu? 200 santimetre.
Şimdi ne yapıyorum? 200'ü 20'ye bölüyorum. 200 bölü 20 zihinden bölebiliriz. Eşittir 10 santimetre. Demek ki bir kutu 10 santimetreymiş. Bakın şu küçük çemberin çapı zaten bir kutuydu değil mi? Bize kimi soruyor? Büyük çemberin çapını soruyor. Büyük çember 3 kutudan oluşuyordu. O zaman bir kutu 10 ise 10 çarpı 3 eşittir 30 santimetre. İşte cevabımız 30 oldu. Büyük çemberin çapı 30 santimetre. Şimdi doğru mu yaptık? Bir de kontrol edelim. Bakın 7 kutudan oluşuyordu. Yani burası 70 değil mi? 70 santimetre. Yukarısı da 70. 3 kutu demek 30 santimetre demek. 3 çarpı 10 30. Toplayalım bakalım. 70, 70 daha 140. 30 da burada var 170. 30 da burada var 200. Bize ne diyordu? Çevresi 200. Demek ki soruyu doğru yapmışız. Bu zor sorudan sonra birazcık kolay bir soruya geçelim. Yandaki özdeş çemberlerden bir tanesinin yarıçapı 20 santimetre ise dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Yine özdeş çemberler var. Aynı çemberler var. Bir tanesinin yarıçapı 20'ymiş. İşaretleyelim. Buraya işte T diyelim. Merkez olsun. Yarıçap 20. Şimdi diğer yarıçap da 20 oluyor tabii. Diğer çemberin yarıçapı da 20. Özdeş olduğuna göre. Diğer yarıçap da 20. Şimdi buradaki bakın yarıçaplar veya buradaki çap 40 oluyor. Buradası da 40 oluyor. Bunları buradaki çizgi ile hatta isim verelim. AB doğru parçası olsun. Buradaki çapların toplamı ile dikdörtgenin uzun kenarı aynı. O zaman uzun kenar ne oluyor? 80 oluyor. Geldik kısa kenara. Buradaki çap bakın 20 20 daha 40 ediyor değil mi? Şöyle yukarıdan aşağıya çizelim bu kez çapı. İşte burası da 40. Buradaki çap ile kısa kenar da aynı olduğuna göre, aynı uzunlukta olduğuna göre kısa kenar 40 oluyor. Burası 80. Ne yapıyoruz? Şimdi dikdörtgenin çevresini buluyoruz. Az önce de aynı sayılar çıkmıştı. 80 çarpı 40 diğer bir soruda olsun. Önemli olan soruyu nasıl çözeceğimizi öğrenmek. 80 artı 40 ne yapıyorum ben, çarpı yaptım. Eşittir 120. İkişer tane olduğu için 120 çarpı 2 eşittir 240. Demek ki buradaki dikdörtgenin çevresi 240 santimetreymiş. Geldik 5. soruya. Değişik bir şekil var bakın. Bazen öğrenciler buradaki resme bakarak soruyu zor zannediyorlar ama resimlere aldanmayın sevgili öğrenciler. Soruyu dikkatli bir şekilde okuyun. Başlayalım. Yandaki özdeş çemberlerin birinin çapı 20 santimetredir. Bakın özdeş çemberler var burada. Aynı çemberler. Ve birinin çapı 20. Çemberlerin ortasında bulunan üçgenin köşeleri çemberlerin merkezinde bulunmaktadır. Yani şurada çemberin merkezinde bu. Buradaki köşe. İşte T diyelim mesela. Buna göre üçgenin çevresi, bize bu üçgenin çevresini soruyor. Şimdi çemberlerden birinin çapı 20 idi değil mi? Şimdi çapını çizelim. Bakın şöyle.
Burası böyle buradan ta buraya kadar. Burası çap. Şimdi burası 20. Peki 20 ise bu da tam merkezden sonra ise burası yarıçap oluyor değil mi? 20'nin yarısı burası 10 oluyor. Peki burası da aynı değil mi? Çemberler özdeş yani. O zaman buradaki yarıçap da 10. Bakın üçgenin bir kenarını bulduk. Buradaki yarıçap da 10. Bu da 10. Bu da 10. Bu da 10. İşte her yeri bulmuş olduk. Üçgenin bir kenarı 20 oldu. Eşkenar üçgenmiş zaten bu bakın. Burası da 20, burası da 20. O zaman bir kenarı 20 olduğuna göre 20 çarpı 3, 3 tane kenar olduğuna göre 60 santimetre. Demek ki üçgenin çevresi 60 santimetreymiş. Zor bir soru değilmiş değil mi? Devam edelim 6. soruya. Yine değişik bir şekil var. Okuyalım. Yandaki özdeş karelerin çevrelerinin toplamı 160 santimetredir. Bakın iki tane özdeş kare var. Aynı kare var. Ve ikisinin çevrelerinin toplamı 160. Yani şu kare ile şu karenin çevresinin toplamı 160. Devam edelim. Ortalarında bulunan çember karelerin kenarlarının tam ortasından geçmektedir. Şu kenarın tam ortasından geçiyor bakın çember. Şu kenarın tam ortasından geçiyor. İşte bu kenarın tam ortasından geçiyor. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi karelerin ikisi 160'tı çevresi. 160'ı 2'ye bölelim. Bölü 2 eşittir 80. Yani karelerin bir tanesinin çevresi 80. Şimdi karenin bir kenarını bulalım. 4 tane kenar olduğuna göre 80'i 4'e bölelim. Eşittir 20. Demek ki buradaki karenin kenarı 20'ymiş. Şimdi gelelim şuraya. Burası da 20 değil mi kare olduğuna göre? Ve bu çember bu kenarın tam ortasından geçtiğine göre o zaman şurası 20'nin yarısı 10 oluyor. Şurası da 10 oluyor. Ve buradaki uzunluk 10 olduğuna göre ve bu da bakın çemberin merkezi burası. Yarıçap oluyor zaten. Demek ki çemberin yarıçapı ne kadarmış? 10 santimetreymiş. Şöyle yazalım. Çemberin yarıçapı 10 santimetre. Böylece soruyu çözmüş olduk.